Şimdi namı değer Abbas Ede abim de sanat üzerine, müzik üzerine çok yönlü e, sanat sahibi. O da e, bugün size opera söyleyecek. Opera, operadan buyurun. Hangi e, opera söyleyecekseniz operayı söyleyin.
Tamam efendim.
Abbas Ede'den opera dinliyorsunuz.
Efendim ben de bütün dünyadaki Yozgatlar için söylüyorum o parayı. Bildiğim kadarıyla söyleyeceğim efendim.
Tabii ki buyurun.
Mavilim her gidiyor, mavilim her gidiyor, her gini terk ediyor mavilim. Her gini terk ediyor mavilim. Mavilim yazık sana, mavilim yazık sana, bal koydum azık sana mavilim. Bal koydum azık sana mavilim.
Ben bütün Yozgatlılar dinleyenler adına, dinlemeyenler adına, bütün dünyadaki Yozgatlar adına Abbas Bey'e teşekkür ediyorum.
Saygılarımı sunarım efendim.
Bizi izlemeye devam edin diyoruz.
Hayırlı cumalar diyorum ben de efendim.
Evet.